Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Alman evleri pasta yapıyoruz ve döküyoruz. Anne bir bez verir misin ellerim oldu Merhaba arkadaşlar. Bugün biz orman meyveli pasta yapıyoruz. Ya sen de al aşkım. Tamam. Şuradan koy. Sıralı gibi yan yana. Tepsiyi doldurun. Borcumu doldurun. Doldur boncuğu. Tamam. Bekleyin şimdi. Pudingimizi koyacağız. Orman meyveli yapacağım. Babam gelince yiyeceğiz. Değil mi anne? Evet. Arkadaşlar Arka... dün yapmıştık. Anne. Üsküvi pastasını Evet. Dün dün yapmıştık okula götürdük. Sonra herkes yedi. Herkes bayıldı değil mi? Evet. Defne tekrar bize yapar Anne, anne. Efendim. Birazcık evde beklesin. Bu biz parka çıkalım. Tamam mi? hadi. Anne şey, bana da şey, şey. var. Üsküvi var yanında anneciğim kork. Evet. Aferin size. Çok şanslıyım ya. İki tane güzeller güzeli kızım var ve annelerine yardımcı oluyorlar. Anne benimki bitti de. Tamam bitti. Dur bir kere daha koyacağız. Önce şu kenarları şöyle bir tane şey koyayım. Üsküye. Tamam onu da o köşeye koy. Tamam şimdi tekrar koyacağız. Arkadaşlar ben üç kat yapıyorum. Evet. Daha güzel oluyor. Evet. Öyle ben bayıla bayıla yiyelim. Vallahi süpürüyorum. Defne okulda artık e, yaparsın. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben süpürüyordum böyle tabağı. Dün herkes bayıldı. Defne evet. tekrar yaptı. Evet. Ben tabakları süpürdüm. Okulda. Neyse ben ilerleyen sana bir şey yapayım. al bakalım. Ne? Ne? Arkadaşlar bizi nerelerden izliyorsunuz? Yorumlarda belirtin. <laughs> Çok yaşa aşkım. Hadi koy. Koy böyle. Defne oraları ben yaparım. Sen böyle koy buna. Koy aşkım. Hadi. Koyacağım. Kırmana gerek yok. Düz düz koy anneciğim. Hadi. Anne benimki bitti. Kılık arkadaşlar çok zor. Annemiz bana oraya koy Kırıldığı zaman bize yardım ediyor. Anne bana da versene. Şuraya koy. Bunu da oraya koy. Evet. Defne. çok koçlama aşkım. Anne bana da ver. Tamam daha, tamam daha koyma defne tamam. Kızlar koyunlar. Tamam daha koyma yani Bitti, bitti daha koyma. Bu şekilde arkadaşlar üç kat yeter. Ben de ben koyacağım. Yani bir gün beklerse çok güzel oluyor arkadaşlar daha koyma iyi bitti aşkım bitti bitti bitti. Arkadaşlarınıza gösterelim bitmiş haline. Arkadaşlar biz burada açtık. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Siz de deneyin evde. Anneniz size yardımcı olsun. Birlikte bisküvi pasta sevfan. Bizim babamız çok sevdi değil mi? Defne babaya yapıyor. Evet. Öpücük. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar önlüklerimizi nasıl buldunuz? Ve kanalımıza abone olmayı, çimdine bas ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.